Ya istiklal ya ölüm. Mustafa Kemal Atatürk böyle demişti. Ya istiklalimizi alacağız ya ölü öleceğiz. Esir almak, esir olmak yok. Esaret yaşamak yok. Evet, biz böyle bir atanın evlatlarıyız. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç. Ata Yolu projem devam ediyor. Erzurum'da dün hareketli saatler yaşadık. Öğleden sonra özellikle. Vardıktan sonra Erzurum'a. Geceyi otelde geçirdim malumunuz. Şimdi Ata Yolu projesinde on dördüncü güne adım atıyorum. Nereye gidiyorum? Aşkale'ye tekrar geri dönüş yapacağım bugün. Ee, amacım Tercan'a ulaşmak. Bugün uzun bir rota var. doksan küsur kilometre kadar. Tercan'a varmaya niyetliyim. İnşallah gerçek olur. Olursa ertesi günü daha kısa bir rota. Yani eşit diyelim. Bir rota beni bekliyor. Evet. Şimdi Aşkale'ye doğru son hız devam edebiliriz. Evet, otuz kilometre oldu Erzurum'dan çıkalı. Pazar yolu sapağına vardım herhalde. Evet, varmışım. Dün bu yolu rüzgara karşı Stefan'la beraber aldık. Şimdi rüzgar beni arkadan ittiriyor. Şu anda tepeye çıkmak üzereyim hafiften de, hafif tepe var. O yüzden yavaş gidiyorum, bir de konuşuyorum. Evet, Stefan'ı Erzurum'da bıraktım. Dört gün arkadaşlık etti bana.
İyi bir arkadaş. Ben Almanca bilmiyorum, o Türkçe bilmiyor ama anlaştık. Nasıl? Onun e, telefonda bir uygulama var. Uygulamaya yazarak karşılıklı durduğumuz yerlerde anlaştık. Yolda zaten konuşmanın gereği yok. Çok uyumlu. Vallahi beni hiç sıkıntıya gark etmedi açıkçası. Ben kişisel olarak bir şeyimi daha söyleyeyim. Kolay kolay yanıma kimseyi almam. Hele hele, hele hele yolda karşılaştıklarımı kesinlikle almam. Genel prensibim bu. Çünkü tırını da, projeni de, her şeyini alt üst ederler. Seninle olan şeyi yok etmek için ellerinden geleni gayrete sarf ederler. Evet, belki de bilinçli olarak yapmıyorlar ama bana öyle geliyor. Her neyse. Bu dedikodu tarafı. Bu adam hiç öyle bir şey yapmadı. Ben ne dediysem o. Sensin dedi bana ya. Resmen sensin dedi. Bir kötü huyu vardı. Uyurken kulaklık takıyor. Onun mahsurlarını anlattım kendisine. Hak verdi. Sabahları o kulaklık yüzünden uyandıramıyordum. Sesleniyorum. Tık yok. Çadırı salladım. Hıt diye kalkıyordu hemen. <laughs> ee, ama espritüel birisi. Yani soğuk nevale Almanlar derler ya. Ya öyle bir şey yok. Onun kafasındaki Türk yorumunu da çoğunu kırdım. Bir tek kıramadığım nokta ne biliyor musunuz? O da benim elimde olmayan bir şey. Niye çöplerini diyor yedikleri içtikleri yerde bırakıyorlar diyor. Bu kamp yaptığımız alanları, hep mesire alanları filan gördü. Almanya'da diyor okullarda eğitim verilir diyor. Biz öyle yetişiriz diyor. Eskiden bizde de öyleydi. Yeni nesil bu şekildeydi. Olayı kapatmaya çalıştım ama hiç de öyle değil. Gerçekten pis bir toplumuz. Ben çok utandım yani. Utandım da ne utandım? Zaten kızıyorum ben milletin çöpü ortada bırakmasına. Vallahi biz hiç çöpümüzü bırakmıyoruz. Alıyoruz. Biz, benim milyonda birim olan olsa millet ne kadar iyi olur değil mi? Bir ona şey yapamadım. Geri kalan da uyumlu dört gün geçirdik. Otele bıraktım. Şimdi beraber rüzgara karşı aldığımız Aşkale Erzurum yolunu ben Erzurum Aşkale olarak geriden rüzgarın ittirmesiyle alıyorum.
Evet, on bir otuz itibariyle Aşkale'den de çıktım. Oo, elli sekiz kilometreye çok çabuk gelmişim. Tabii arkadan rüzgar ettirirse böyle oluyor. Merhaba merhaba. Hello diyorlar. Ulan herkes hello diyor. Ben de merhaba diyorum. Var mı itirazı? Her neyse. Çıktım Aşkale'den. Dediğim gibi Tercan'da geceyi geçirme niyetindeyim. Yarınki yolu kısaltabilmek için. Evet, şimdi önümde ciddi bir tırmanış var. Zaten görüntüsü gözüktü bile. Ben Tercan, pardon, Aşkale'nin çıkışında hemen başlıyor. Tırmanıyor. Son kilometrelik bir tırmanış. Ondan sonra Tercan'a gidiş. Ben Haziran ayında bu bölgeyi otobüsle geçtim. Otobüsle geçtiğimde gördüm. Yol yapımı vardı. İnşallah yol yapımı bitmiştir. Bitmediyse kötü. <laughs> Kısmet, kader, ne derseniz deyin. Tırmanışta yakalanmayayım da bilmiyorum artık. Vallahi iş kamyonlarını gördüm bile orada. Her neyse hayırlısı olsun bakalım vatana millete. Tercan'a doğru gidiyoruz. Önce bir rampaya tırmanalım bakalım. Kurtuluş ters yönde. Arkadaş zaten asfaltın sıcağı bir taraftan, tırmanış bir taraftan, yemezler. Bir de aynayı kollamak, yani arkayı kollamak kötü oluyor. Emniyet şeridi burada geniş. Ters yön olsun benim olsun. Sağ taraf var ya, asfalt dökülen yer ateş gibi yanıyor. beş kilometre böyle. Böyle yazıyor. Bölmüş yola beş kilometre. beş kilometre çeker miyim lan ben bunu? Bak size iddiaya giriyorum. Biraz sonra öküzün bir tanesi duracak önümde böyle. Bana dünya kadar laf söylemeye kalkacak. Ters yönden gidiyorsun. Kendine üstüne vazife olmayacak bu şekilde davranışlarda bulunan öküzler de vardır. Burada kamyonlar, bak aslanım be, bak bak gördün mü? İşte bu, bu, bu. Bak. Böyle yapan anlayışlılar da var bak. Kötülerek söylerken iyiler çıktı karşıma. Böyle anlayışlı davrananlar da var.
Evet, Aşkale'den itibaren on bir kilometre tırmanma. Bunu beş kilometresi yol yapımı içerisinde. Mükafat tabelasına doğru adım adım ilerliyorum. Tepebaşı Geçidi. iki bin kaç? elli yedi rakım. Ay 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 ay. Gördünüz mü? Her şeyin bir mükafatı vardır. Benim mükafatım da bu işte. Tırmandım, tırmandım, tırmandım. Tepebaşı geçidine vardım. Evet, burası aynı zamanda bugünün en yüksek noktası. Buradan itibaren Tercan'a doğru iniş başlar. Tercan'da bu gece kalırım. Büyük bir ihtimalle, büyük bir ihtimalle büyük orada kalacağım ya. Mercan'da herhangi bir şey yok. Ama Tercan'da kalacak alan var. Evet, Tepebaşı Geçidi şu anda görüş alanınızda. Gördüğünüz gibi iki bin elli yedi. Şimdi Şafak burada bir prodüksiyon alır. Değil mi? Görmeyenler için bir daha gösterelim. Burası Tepebaşı Geçidi. Rakım iki bin elli yedi.
Evet, yağmursuz günümüz kalmasın hesabı. Bugün Tercan'dan Tercan'dayım. Aşırı bir sıcak vardı. Burada kamp yapmayı planlıyorum. doksan beş doksan altı kilometre yol yaptım. İyi ki de devam etmemişim. Gördüğünüz gibi fırtınayla beraber yağmur da çok bayağı şiddetli. Bu gece buralardayım. Evet, günü sonlandırıyorum. Şöyle yapayım. Of ana, felaket geliyor, yağmura bak. Sığınabildiğim kadar sığınırım. Sığınamazsam canın sağ olsun. Evet, bu gece Tercan'dayım.